Zenginlerin daha iyi eğitim alabildiği, organik yaşamın lüks sayıldığı, fakirin daha çok fakirleşirken zenginin daha çok zenginleştiği bir dünya. <laughs> Evet, Cyberpunk'tan bahsediyorum. Son zamanlarda popüler kültür yapımların başını çeken bu seri neyin nesi? Gelin daha yakından tanıyalım. Sokak çocuklarının elinde gezen ileri seviye teknolojiler, neon tabelalar, işlevsiz güvenlik örgütleri, tepeden tırnağa yozlaşmış politik kurumlar, siber korsanlar, çeteler, uyuşturucu teknoloji bağımlılığı ve bunlar da yetmiyormuş gibi halkı tüm bunlara gebe bırakan her yol mübahtır mentalitesiyle tek amacı kar etmek olan mega şirketler. Cyberpunk. Cyberpunk 3. Dünya Savaşı'nın ardından yenilgiye uğramış bir Amerika'da geçmekte. Yeni dünyanın hakim haline gelen Japonlar birçok yerde olduğu gibi Amerika'ya da el atmış, teknoloji şirketleriyle tüm halkı adeta finansal kölesi haline getirmişti. İnsan nüfusunun hızla arttığı dünyada hava kirliliği had safhalara ulaşırken betonarme şehirlerin neon tabelaları asit yağmurları ile yıkanmaktaydı. İnsanlık çoktan uzaya koloniler kurmuş, insan organlarının yerine implantlar alırken güvenlik güçlerinin yerine robot polisler almaktaydı. Fakir halk teknolojiye ulaşmak için tüm gücünü aralıksız bir şekilde işe adarken zengin azınlık ise fakirlere mesai karşılığında teknolojiye erişecekleri nakit akışını sağlamaktaydı. Anlayacağınız bir zamanlar insanların kölesi olmak için icat edilmiş teknolojiler günümüzde insanların kölesi olduğu araçlar haline gelmekteydi. Peki size günümüzde tekrardan popüler olmuş bu Amerikan yapımının aslında bir zamanlar sosyalist yazarlar tarafından Amerikan kapitalizmini eleştirmek için kaleme alındığını söylesem? Dahası ilk çıktığı yıllarda yaklaşık yarım asır önce kaleme alınan bu eserin aslında 2020'li yılları anlattığını söylesem? Bilim kurgu türünün bir alt türü olarak ortaya çıkan cyberpunk, distopik bir dünyada bilim ve teknolojinin hangi safhalara geldiğini anlatan bir tür. George Orwell'ın 1984 kitabı gibi ideolojik distopyaların anlatıldığı eserler modasını yitirmiş, 1980'li yıllara gelindiğinde ise Bruce Bethke ve William Gibson gibi bilim kurgu yazarları ortaya koydukları eserler ile yerini şirketlerin distopyalarına bırakmıştı. Bruce Bethke'ye Cyberpunk isminin nasıl ortaya çıktığı sorulduğunda ise verdiği cevap bulunduğu dönemi de gayet iyi açıklar nitelikteydi. Cyber ismi sibernetik, yani canlı cansız tüm sistemleri denetleyen ve kontrol edilmesini inceleyen bilim dalından gelirken punk ismi ise 1970'lerde ifade özgürlüğü ve isyanı olarak ortaya çıkan genç akımdan gelmekteydi. Punkçılar asiliği, serseriliği ve isyanı temel alıyor, rock müzik onlar için adeta bir marş haline geliyordu. Zaten punk kültüründen esinlenilen Cyberpunk 2077 oyununda da bu rockçı kültürünü fazlasıyla görmekteyiz. Cyberpunk evreni 3. Dünya Savaşı'nı kaybetmiş bir Amerika'da geçmekteydi. Japon teknoloji şirketlerinin ele geçirdiği Amerika yozlaşmış, halk Japon şirketlerin kölesi olmuştu. Yazarlarımız bu eserleri günümüzde yazsalardı Japonya yerine Çin'i mi ele alırlardı bilmem ama aslında konunun Japonlar üzerinden ele alınmasının mantıklı bir sebebi var. Zira bu türün kaleme alındığı 80'li yıllarda Japonlar faşizmi çoktan terk etmiş ve açık ara dünyanın en gelişmiş teknolojisine sahip olan kapitalizmin yeni yükselen yıldızı haline gelmişti.
Sony, Nintendo, Toshiba gibi markalar ile Amerikan ailelerinin evini süslemekle de kalmayıp dünyaya da askeri teknolojiler satar hale gelmişlerdi. Peki zamanla ilgisini kaybeden bu yapım günümüzde neden tekrar popüler olmaya başladı? Bunun basit bir sebebi var. Cyberpunk kültürü kaleme alındığı yıllarda aslında günümüzü anlatıyordu ve dahası anlattıklarında da haklı çıktı. Daha önceki videolarımda da anlattığım gibi yapımlar ne kadar gerçekçi olursa insanların da o kadar ilgisini çekiyor. Ve maalesef Cyberpunk oldukça gerçekçi bir yapım. Her yeri makinelerle dolu insanların neon tabelalı sokaklarda yaşadığı bir dünya nasıl gerçekçi oluyor dediğinizi duyar gibiyim. Gelin size bunu anlamanız için günümüzün popüler iki yapımı olan Cyberpunk 2077 oyunundan ve Edgerunner animesinden bazı örnekler vereyim. Cyberpunk 2077 ve Edgerunner ünlü oyun firması CD Projekt Red tarafından ortaya konulan iki yapım. 2077'de geçen bu evrende başta Japon şirketleri Arasaka ve Militech olmak üzere birçok şirket güçlenmiş ve devlet başkanlarını kontrol edemediği yerde infaz eder hale gelmişti. Bu güç karşısında cesaret edemeyen politikacılar siyaset meydanını boş bırakarak devleti etkisiz hale getirmişti. Devletin sağladığı sosyal hizmetler yerini şirketlere bırakmış ve insan hayatı rant kapısı haline gelmişti. Vahşi batı günlerine dönen Amerika'da vurulmanız da oldukça normaldi. Bu yüzden parası olanlar sigorta şirketlerine sigorta yaptırıp kaza anında silahlı sağlık görevlileri tarafından kurtarılmaktaydı. Sigorta yaptırmayan insanlar ise kurtarılma karşılığında binlerce dolarlık tazminatlara çarptırılıyor. Bu masrafları karşılayamadıkları takdirde ise çalıştırma kamplarına esir olarak yollanmaktaydı. Dolayısıyla çocuklarının konforlu bir hayat yaşamasını isteyen insanlar ise varını yoğunu Arasaka, Militech gibi şirketlerin özel okullarına yatırır ve çocuklarının bir gün bu şirketlerde çalışması umuduyla ömrünü tüketir. Öte yandan evlat kaygısı olmayanlar ise bu şirketlerin teknolojileri ile yanıp tutuşmaktadır. Günümüzde binlerce dolara satılan robotlar o günlerde kenar mahallelerin en ücra köşelerine kadar ulaşmıştı. Anlayacağınız fakir mutsuz olduğu için fakirken zengin mutluluk sattığı için zengindir. Fakirler distopyalarını yaşarken zenginler ütopyalarını yaşamaktadır. İşte Cyberpunk evreninin günümüzde olan benzerliği de tam olarak bu. Bu benzerliği görmemiz için beton binalarla neon tabelaları çıkarmamıza bile gerek yok. Şayet bir zamanlar sadece iş adamlarının sahip olabildiği telefonlara 6 yaşındaki çocuklar bile ulaşırken çocuklarımızın tek kurtuluş yolu şirketlerin her sene milyonlarca dolar bağış yaptığı üniversitelerden mezun olması ve mezun olduktan sonra da bu şirketlerde çalışması. Öte yandan gün geçtikçe yozlaşan devlet kurumlarından tek kurtuluş yolumuz da özel sağlık sigortaları ya da bireysel emeklilik sistemi gibi saçmalıklar. Anlayacağınız artık bu fantastik ürünleri tüketmiyor, yaşıyoruz. Videonun başından beri bu kaos ortamının zeminini hazırlayan şeyin kapitalizm olduğunu söylüyoruz. Peki gerçekten de bunca kaosun tek sorumlusu kapitalizm mi? Peki öyleyse neden yıllardır bu sistemi benimsiyor? Hatta bunun karşısında duran diğer sistemleri eleştirirken sistemin devam etmesi için her defasında sandığa gidiyoruz. Bu sorunu anlamamızın da tek bir yolu var. Kapitalizmi anlamak.
Bir toplumun refahı en yüksek tabakadaki insanların değil, en düşük tabakadaki insanların refahı ile ölçülür. Kapitalizmin fikir babası Adam Smith. Adam Smith burada ne demek istiyor? Çok basit. Bir lordun refaha ulaşması için halkın, yani çalışanlarının daha refah içerisinde olması gerekmektedir. Peki birçok halkın olduğu bir coğrafyada bir tane lord olsaydı, lord halkının gerçekten de refah içerisinde olmasına ihtiyaç duyar mıydı? Eğer bu söylediklerimden toplumun refah içerisinde olması için birçok lordun, yani rekabetin olması gerektiğini düşünüyorsanız tebrikler, kapitalizmi öğrendiniz. Evet, kapitalizmin savunduğu da tam olarak bu. Serbest piyasada birbiriyle rekabet eden, bu sayede daha ucuz ve daha kaliteli ürün çıkarmaya çalışan rekabetçi şirketler. Bunun örneklerini de gerçek hayattan görmemiz çok kolay. Zira sosyalist politikaları benimseyen Rusya gibi ülkelerde basma kalıp araçlar üretilirken, Almanya gibi serbest piyasa ve çeşitli markaların bulunduğu ülkelerin araçları daha teknolojik ve modernizedir. Ayrıca bu şirketler daha iyi ürünler üretmek için yeni teknolojiler icat etmekte ve bilim savaş olmadan da ilerleyebilmektedir. Peki bu araç şirketlerinden birisi diğer şirketleri satın alıp bünyesine toplarsa ne olur? Araç fiyatlarının artacağını düşündüyseniz yine tebrikler. Zira tüm şirketleri bünyesine katan şirket tekelleşecek ve rekabet biteceği için de elde edebileceği en yüksek geliri elde etmeye çalışacaktır. Ama üzülmeyin, kapitalist sistemin rekabet yasalarına göre bu durum mahkemelere taşınacak ve şirket tekelleşemeyecektir. E iyi de o zaman Cyberpunk Amerika'sı nasıl bu hale geldi? İşte sorun da tam olarak bu. Ne biz ne de Cyberpunk evrenindekiler sanıldığının aksine kapitalist bir düzende yaşamıyor. Aksine yapım bizlere hukuk sisteminin çöktüğü bir ülkenin neler yaşayacağını anlatıyor. Eğer Cyberpunk evrenini incelerseniz hükümetlerin çoktan yok olduğunu, dünya savaşlarının yerini şirket savaşlarının aldığını göreceksiniz. İnsanlık olarak sürekli krizler atlatıyoruz. Peki yaşadığımız bu sancılı dönemlerde sisteme bok atmaktan başka ne yapıyoruz? Düşünün, bugün telefon ekranlarını aşağı yukarı kaydırmaktan başka bir şey yapmazken bir asır önceki yaşıtlarımız en az bir enstrüman çalıyor, birden fazla yabancı dil konuşuyordu. Hayatlarını üretken ve verimli geçiren bu insanlar gerçekten de aptal oldukları için mi Hitler'i desteklediler? Lordlarının tekelleştiği coğrafyalarda gerçekten de birileri yan gelip yatmak için mi orak ve çekiç ile canları pahasına mücadele etti? Yanlış şeyleri mi destekledik yoksa yozlaştık mı? Tanrı bile aynı dini anlatmaya çalışmak için bizlere binlerce defa peygamber göndermişken sorun gerçekten de 3-5 tane yönetim şeklinde mi yoksa bizde mi?